Evet çocuklar, merhaba. Şimdi size ben Aslan, Tilki ve Geyik masalını anlatacağım. Benim adım Nurver Öğretmen. Masal dinlemeye hazır mıyız? Hazırız, çok güzel. Bir gün aslan, tilki ve geyik ormanda geziyorlarmış. Aslan biliyorsunuz ormanların kralı. Ama çok yaşlandığı için avlanamaz duruma gelmiş. Demiş ki yanındaki yaverine, yaveri tilki, bana ormanda gezen bir tane geyik getir. Canım geyik eti çekiyor demiş. Tilki ne yapsın? Emir kulu. Gitmiş, az gitmiş, uz gitmiş. Dere, tepe, düz gitmiş. Bir tane geyik bulmuş ormanda. Geyiğin yanına usulca yaklaşmış. Demiş ki, geyik kardeş, biliyorsun ormanların kralı aslan. Ama aslan artık çok yaşlandığı için ormanların kralı seni yapmak istiyor. Hadi gel seninle aslanın yanına gidelim. O sana neler yapacağını anlatsın. Anlatmış, anlatmış, anlatmış. Zar zor geyiği aslanın yanına gitmeye ikna etmiş. Dere tepe düz gitmişler. Yokuşlar çıkmışlar, inmişler. Sonra tilki geyiği usulca aslanın mağarasına sokmuş. Bizim aslan bu ya. Aniden geyiğin üzerine atlamış. Geyik de hemen bir çırpıda kendini aslanın elinden kurtarmış, ufak tefek sıyrıklarla kaçmış.